Dün bayağı saldırı olmuş A B D'de. O A B D'nin normali abi. A B D'de yani şu anda şöyle arkadaşlar, A B D'de yani salak bu herifler. Salak olduğu için e, A B D'de silah almak alkol almaktan daha kolay. Alkol aldığında Amerika'da yirmi bir yaşında değilsen ve de şöyle söyleyeyim, otuz yaşında gözük, sana I D sorarlar. Kimlik sorarlar. yüzde yüz. Hiç sekmez. Yani bir şey dışında, çok ekstrem yerler dışında, illegal yerler dışında her zaman alkol satarken sana şey sorarlar. Kimlik sorarlar. Silah, Walmart'a giriyorsun. Bayağı Migros'a giriyorsun, silah alıyorsun. Hiç kimlik falan vermene gerek yok. Bayağı bildiğin veriyorlar. on altı yaşında. Texas'a gidiyorsun abi Walmart'a. Silah alıyorsun, çıkıyorsun. Sonra böyle olaylar oluyor. Ondan sonra aynen school shooting. Dün işte onlardan birisi. Dün fourth of July vardı. Amerika'nın böyle şey kutladığı şey. Ee, bayağı bildiğin kutlamanın ortasında herif silah çekiyor. Tak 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 vuruyor. Ya o kadar kötü ki durumları bu hani shooting olaylarında, adam vurma olaylarında Google Maps'te aktif shooting var diye uyarı çıkıyor. Google Maps'te niye böyle bir şey var ya? Google Maps'te niye aktif shooting var diye uyarı çıkıyor abi? Ha böyle bir de şey uyarı da değil, böyle şey. Ha bu bölgede aktif shooting var. Trafik var gibi. Bizde trafik olunca gösteriyor ya burada trafik var gibi. Onların aktif shooting var. Hani burada adam vuruyorlar. Tam böyle taşak mı geçiyorsun abi? Götün yiyorsa geç. İnanılmaz ya bu herifler yani. Bak bak ha bak, fotoğraf bu bak. Bak böyle gözüküyor. Baksana ya, bu ne abi, taşak mı geçiyorsun bende? Hani bu sistemin yazılması salakça bir şey yani zaten. Hani bu sistemin yazılacak kadar çok olması aptalca. Hani o kadar çok oluyor ki böyle bir sistem var.
Nasıl algılıyor? Algılamıyor oğlum direkt yani. Abi çok aptalca, çok aptalca. Gözürban kaçmaz, kasmaz. Forza beş bile kasmaz. Çok enteresanlar abi herifler. Yani ya, silah konusunda yasak yok direkt. Yani şey falan yok oğlum. Yani bir silah alan mesela adam mesela hani tamam silah almak serbest yap. Yapmak bence çok aptalca ama bir background check diye bir şey olsun değil mi? Hani adamın geçmişini araştır, akli dengesi yerinde mi? Bu herif alınması mantıklı mı? Yok abi öyle bir şey yok bu arada. Direkt yok. Öyle hiç öyle bir şey yok. Ruhsatsız mı? Yok, ruhsatlı ruhsatlı. Tabi silah satan şirketler engelliyor da bunu. Ama ekmek alır gibi. Yani diyorum ya hani alkol almak daha zor. Prometheus çok çok dokuzuncu için canımsın. En iyi amelem sana hoş geldin. Sen insana ikinci şans verilmesin diyorsun o zaman. Verilmesin. Eğer adam gidiyorsa bir akli dengesi bozuksa o herife silah verilmesin. Eğer birisinin ikinci şansı benim yaşamımı engelliyorsa verilmesin. Bana ne? O silah niye alıyor? Ne alaka? İkinci şanslı abi o. İkinci şans değil arkadaşlar. Silah almasına gerek yok adamın. Niye silah alıyor? Adamın akli dengesi yerinde değilse, o silah kullanabilecek kadar bir beyni yoksa özür dilerim verilmesin. İkinci şansla alakası yok. Benim ikinci şansımı engelliyorsun. Onun ikinci şansla kesinlikle alakası yok. Bak evet bu arada yani bak Amerika o kadar zaten Amerika çok şey ırkçı bir ülke. Aynı zamanda yani Amerika baya baya aynı zamanda seksist bir ülke. Bak çok basit. Çözüm çok basit arkadaşlar. Amerika'daki Afrika Amerikalı kitle veya kadınlar silahlanmaya başladığı zaman silahlar bir gün içinde iptal edilir. Bir gün içinde yasa gelir. Çok netim bak. O kadar hızlı olur ki. Bir anda böyle tak aa yasa çıktı. Füze gibi çıkar yemin ediyorum. Uçak gibi çıkar. Bir günde herkes aynı karı kanıya varır ve çıkar bir anda yasa.
Çok çok yani enteresan bir ülke Amerika. Bu aralar daha da kötü bu arada. Yani Amerika şey durumu, Amerika'nın özellikle şu anda şey durumu baya baya ayrık. Şu anda şey var. Onda e, Cumhuriyet Mahkemesi gibi bir şey var. Supreme Court diye bir şey var. Supreme Court'ta yedi kişi var. Normalde bu dört e, yani bir partiden dört, diğer partiden üç kişi olurdu. Her zaman dengedeydi bu, bu şeyler. E, ve bu sayede hani taraflı karar verilmiyordu genellikle. Hani genellikle herkes anlaşarak karar veriliyordu. O değişti. Şu yüzden değişti. Ee, Trump zamanında demokratlardan birisi öldü ve Cumhuriyetlere kendileri bir kural icat etmişti bu arada Totosu'ndan. Ee, bir başkan seçilmesine, bir başkan başkanlık seçimine bir sene kala birisi ölürse o başkan atayamaz. İşte Yüce Divan'a birisini demişti. Cumhuriyetçiler ondan sonra kendi kurallar kendi tarafına gelince dediler ki <laughs> öyle bir kural yok, fuck you. Öyle bir fuck you yaptılar. Bunlar da kaldı. Şu anda altıya iki galiba. altıya iki miydi? Pardon yok. Al... Kaç? beş üç müydü? Bilmiyorum. Şu anda dengesiz kısaca şu anda. Hatırlamıyorum da şu anda işte. Dengesiz şu anda. Cumhuriyetçi tarafı ee, daha ağır. beşe iki. Dur bir dakika. beşe iki mi ya? beşe iki galiba. Evet, beşe iki galiba. Dur bir dakika. SCOTUS söyleyeyim. Ee, SCOTUS değil mi? Ya neyse işte şu anda işte dengesiz, şu anda Cumhuriyetçi tarafı kayıyor. O yüzden adamlar var ya şu anda yani her türlü üstün oldukları için çatır çatır şey yapıyor. Yasa çıkartıyor. Ya bazı yasaları iptal ediyor. Geriye dönük yasa iptal ediyor. Mesela hani şey oluyor. Ee, en son işte şey vardı. Roe versus. Wade yasası vardı. Ee, kadınlar istediği herhangi bir yerde özellikle hani şey böyle hani ee, kürtaj hakkı vardı. Kürtaj hakkı direkt kaldırıldı. Bütün yani federal düzeyde kaldırıldı. Eğer yani şey dediler. Kürtaj hakkı federal yasa değildir. Eyaletler belirleyecek. Eyaletlerin bir şeyi olan cumhuriyetçi eyaletlerin hepsi de otomatik tak iptal oldu.
Sonra bir şey daha kalktı şimdi geçenlerde. Ha şey kalktı. Ee, devlet e, enerji e, firmalarına hani petrol, e, kömür filan yasa uyguluyordu. Hani belli bir şeyden daha fazla evreni kir- şey, devleti kirletemezsiniz, çevreyi kirletemezsiniz diye bir yasa vardı. Ve onu bir E P A diye bir e, bakanlık yönetiyormuş. Dediler ki devlet olarak bu kadar karışmaya hakkımız yok, bu yasayı kaldırdık. O da kalktı. Şu anda var ya ne kadar böyle son yirmi senedir mantıklı olan yasa geldilerse geriye aldılar. Şimdi şey yapma işte şu anda şey oldu bayağı bildiğin. Ee, şu anda bayağı bildiğin şey olacak. Şimdi şeyi kaldıracaklar galiba. Ee, gay marriage'i kaldıracaklar. Ona gidiyorlar galiba. Texas da kudurmuş bu arada. Texas'taki cumhuriyetçiler de bir tane şey yapmış. Bir sonraki seçimdeki amacım, amacımız ne diye Amerika'dan çıkmak heriflerin amacı. Serbestlik ilan etmek istiyorlar. Özerklik. Bayağı bildiğin şey değil. Kudur... Amerika kudurdu şu anda ya. Şu ama kafayı yedi herkes. Zengin çok zaman on üçüncü ay için. Kemal Sed Batturu çok çok adam onun için. Susum altmış milyar milyon yıl ne? Çok teşekkür ederim onun için. Adıl Şafak aramıza hoş geldin. E, Çok çok evet, çok enteresan şeyler var. Bazı devasa ülkeler mi değil mi ondan çıkmak istiyorlar herhalde. Abi Texas onu yapabilecek şey değil. Yapabilecek bir eyalet değil. Yani Texas bu arada en büyük ikinci veya üçüncü ekonomi ama o kadar da büyük bir ekonomi değil. Çünkü şöyle bir şey var. Onu yapabilmesi için altındaki toprağı satın alması lazım. O kadar parası yok. Çıkarsa, çıkarsa treason oluyor. Onu yapanlar e, ihanetten suçlanıyor.